Burada yani birbirini tutmuyor. Bu ne yapabilirim? Okulun adamı nasıl açıklayacağım önüme? Hocam bizim bu salak karnesinde hep beş almış. Sizin bana gönderdiğiniz notlarla hiçbir alakası yok.
Şöyle.
Hocam bizim bu salak karnesinde hep beş almış.
Hadi. Random at. Şöyle.
Yanlışlıkla oldu. Bu salağın böyle bir karne alma gibi olasılığı yok. Herhalde bizim size gönderdiğimiz notlarda bir hata var. Düzeltip hemen size verelim. Şuraya bak. Karnede bir tane altı rakam yok.
Beni arıyor ya. Alo. Kanka nasılsın? İyidir kanka, senden. İyidir kanka, ne olsun ya. Oyun oynayalım mı? Bugün değil. Yarın bir sonraki gelsin. Tamam, yarın on ikiye gelirim. Kim? Oğlum biz teyzemlere gidiyoruz. Biliyorum oğlum. Tamamdır baba. Gitmişken selam söyleyin. Oğlum yarın da sınavın var. Otur sınavına çalış ya. Zaten oğlum çalışıyorum. Hadi iyi eğlenceler. Hadi iyi dersler oğlum.
Şöyle direkt başlayayım.
Bir dakika bir dakika, kırmızı alarm. Kırmızı alarm. Şu an senin oyun oynuyor olman gerekmiyor mu? Yo. Bak.
Şöyle.
İşte odanın köşesine kamera yerleştirdim.
Hayır. Oğlum. Hayır. Hayır. <sighs> Durduruldu.
Right there behind Kobe. Oh,
Hadi.
here we go. What is this?
Şöyle.
Well, that was pretty funny.
G G.
What's wrong with you? It's the kiss cam. When it lands on you, you're supposed to kiss.
Hadi. Evet.
Dad, come try your martini. For Dad.
Hayır ya.
Oh my God, it's Dad. Right there.
Ya. Ya abi. Gol yen. Ya üf, dur.
Evet çocuklar, ödevini yapmayan var mı? Hocam dün tırnağım kırıldı da ödevimi yapamadım. Önemli değil. Hocam dün öldü de ödevimi yapamadım. Öldüyse öldü lan, bana mı öldü? O ödev buraya gelecek. Evet çocuklar. yirmi dört nolu öğrenci gel.
Şöyle.
Nasıl istiyorsun? Sınavda hiç böyle ne olmasın böyle doğru yanlış şeklinde verin.
Şöyle.
Doğru yanlış.
üç yüz elli lira. Buyurun hocam. Ver.
Mod yap. Mod mu? Onu nasıl yap?
Sıradaki. Nasılsınız hocam? İyi iyi. Söyle bakayım sen sınavın nasıl gelmesini istiyorsun?
Mod mod mu?
Hocam hiç klasik olmasın. Sadece eşleştirme olsun. Tamam.
Abi.
Eşleştirme. yüz elli lira. Buyurun hocam. Ver bakayım.
Hadi.
Sıradaki girsin. Hocam sınav soruları sadece boşluk doldurma olsun. Sende kaç lira var? Hocam sadece yüz liram var. Bak şu an indirim var. O yüz liranın üstüne yüz lira daha koy.
Moderatör yap. Hayır.
Üç tane soruyu iptal ederim. Kabul hocam.
Hadi abi.
Tembeller için cehennemdi.
beş yüz kırk abone olalım.
Ayakta tembel olanlar dev bir tekerlek üzerinde sonsuza dek uçmak zorundaydılar ve suya atlayarak kaçmaya çalışırlarsa piranhalar onları anında parçalara ayırırdı. Bu sırada bir adam oraya yeni gelmişti. Hayatta itfaiyeci olmuş ve sayısız hayat kurtarmıştı. Cehennem kraliçesi geçmişinden etkilenmiş ve ona neden bu kadar çok kez hayatını riske attığını sordu. Adam tereddüt etmeden cevap verdi, para için.
Şöyle.
Kraliçenin gülümsemesi anında kayboldu. Cehennemde para değersizdir ve yalnızca bencil nedenlerle iyilik yapanlar da cezalandırılır.
Ne için lan?
Askerler onu cezalandırılmak üzere götürmeye hazırlanırken sonra kraliçenin hizmetkarlarından biri öne çıktı ve adamın hayatına
E ben kimseyi moderatör yapmam. Hadi. Hadi beş yüz kırk abone hadi.
kabul etti ve hikayesini daha yakından inceledikten sonra asla anlatmadığı gerçeği gördü. Adam aynı anda beş işte birden çalışıyordu.
Hadi beş yüz kırk abone.
İtfaiyecilik vardiyasından sonra bir restoranda çalışmaya koşuyordu. Sonra kuryelik yapıyordu ve gecenin sonunda halk izliyordu.
Niye lan? E, hayır.
Bütün bunlar, bütün bu fedakarlık hastanesinin tedavisi içindi.
Kimseyi ben moderatör yapmam.
Kraliçe sessizce
Hadi beş yüz kırk abone hadi.
Bu çaresizlikti. Bu aşktı ve ilk kez cehennem kimseyi cezalandırmadı. Bu tembeller için cehennem.
Ben de giderim. Git lan. Banlıyorum lan.
Baylar bu sunucudaki en iyi yapı inşa edici.
Ban.
Lan benim yaptıklarım neyine yetmiyor?
Ban.
Kanka en son yaptığı yapı şuydu. Sen anlamazsın. Sanat. Nur abinin şarkısı bundan daha çok sanata giriyor. Tamam lan susun da planı anlatayım. Bize yüz bin taş lazım. Yok daha neler. Nereden buluyoruz lan o kadar? Valla ben kırk bin kazdım ama elimde eksik var da alalım mecbur malzemeci de aldım. Ya siz siz bana baştan gelsenize ya. Buyurun ben size hesap kitap edeyim. Oh zaten sabah kadar yirmi fazla kazanıyorsun. Boş ver fazla fazla mı? Şimdi ben eksik altmış bin taş dedim. Var mı başka? Reston da lazım bir on stack. on stack reston, altmış bin pişmiş taş, iki tane sarı kola, yedi bin zümrüt. Oha abartma be, sunucunun genelinde yedi bin zümrüt yok. Vallahi işinize gelince bir paket lazım. Sabah akşam mahrem yaparsınız, ne yaparsınız bilmem. Benim fiyatım bu. Ulan dua et eski sürümde oynuyoruz, elmas bulması zor oluyor. Yoksa sabah akşam kazandırsam çok yapıyor.
Kanalıma baksana.
Oğlum bunun ne işi var, bırak geri kalan taşlarla Antalya.
Tabii.
Ama proje için taş var. Baylar bu sunucudaki en iyi yapı inşa etti.
Kanalıma baksana.
Lan benim yaptıklarım neyine yetmiyor? Kanka en son yaptığı yapı şuydu. Sen anlamazsın. Sana...
Bak bakayım bir.
Bir biraz daha açtım.
Ben de Galatasaraylıyım bu arada.
doksanlık falan çıktı. Şimdi diğer paketleri açıyorum.
Oo, Brawl Stars kartları. Yok lan, futbol kartıymış.
Pedin Dzeko doksan yedi çıktı.
Abone ol.
Muslera çıktı doksan beşlik.
Sen abone misin lan?
Maç.
Kanalım daha diyor, kanalıma abone ol bak. Bak sonra da kendin bana abone olma.
Kartı
Sen oldun mu lan abone ol diyorsun?
Kartı tut numarayı.
Dik. Matiyel Grif çıktı. Bir tane verdim.
Oldu mu?
Ya lütfen.
Dur olmuş mu bakalım.
Muslera. Tek Muslera'yı ver.
Ben beş yüz otuz bir aboneyim. O eşit. Evet eşit.
Muslera. Tek Muslera'yı ver.
Oha beş yüz otuz dört abone mi? Hadi beş yüz kırk abone. Hadi beş yüz kırk abone. Hadi beş yüz kırk aboneye devam.
Verdim monitörü kalktım ses yapmayın. Kahvaltı için dolaba baktım, sonra kapattım, dedim bugün dışarıda yediğim kahvaltımı. Burada da hazırlanıyorum, gaspa uğrar veya trafikte kavga ederim diye de gerekli önlemleri alıyorum. Maskemi takmayı da ihmal etmiyorum, korona bitti deseler de şehir bok gibi kokuyor, ondan takıyorum. Güzel bir restoranda yemek mi yesem yoksa iki böbrekle yaşamaya devam etsem mi?
Hadi beş yüz kırk abone.
Başta karar veremedim ama sonra böbreğimi seçtim. Gidip simit aldım, on liram vardı, iki lira borçlandım ama olsun, simit için değer. Sonra da biraz spor yapmaya karar verdim ve koştum. Zaten desem ne koşuyorum lan? Biraz soluklanmak için banka oturdum ama karşıdaki abiden sen kime bakıyorsun lan dayağı yedim. En son sıkıldım eve geldim ama ev sahibi çok şakacı biridir. Yine kirli değiştirmiş yaramaz. Şey, gerçi kiranın günü de kırk yedi güncük kadar gecikmişti ama olsun. Günün sonunda oyun oynayayım dedim ama çok zamlanmış. Ben de bütçeme uygun bir oyun seçtim. Sap. Sabah erken
beş yüz otuz üç mü? Tabii. E hadi artık beş yüz kırk abone.
Dedim ve bu sayede kolumu bacağımı
Hadi beş yüz kırk abone. beş yüz kırk abone hadi.
Hadi beş yüz kırk abone. Oğlum Galatasaraylıyım dedim de Galatasaray'ı doldurdum kanalı. Hadi beş yüz kırk abone. beş yüz kırk abone hadi.
Babamla sohbet ederken bu arada beyefendi birazdan dedemler gelecek, haberin olsun. Üstünü falan değiştir istersen. O anda benim için zaman durmuştu ve gerçekten çok korkmuştum.
beş yüz kırk hadi.
Çünkü yaşlı insanlar bana göre birer
beş yüz beş yüz kırk hadi.
zombiydi.
Hadi beş yüz kırk.
Geldi. Baba nasılsın damat? Onlar beni fark etmeden hemen üst kata kaçtım. Resmen zamanla yarışıyordum canımı kurtarmak için. Durumu fark eden abim hemen peşimden geldi ve dedenler geldi dedi.
Hadi beş yüz kırk abone. Ben de benden üç abone.
Hiçbir şeyin farkında değildim.
Harbi.
Bak bu sana saçma gelebilir ama yaşlı insanlar birer zombi. Bir dakika anlamadım nasıl yani?
Hadi beş yüz kırk abone hadi.
Onlar her adımlarında garip sesler
beş beş yüz otuz dört aboneyiz. beş yüz kırk aboneye az kaldı. Kanka yaşın kaç? Benim yaşım on bir. Hadi beş yüz kırk abone.
Arkasına kim çıkarsa çıksın.
beş yüz kırk abone yolu buradan.
Babamla sohbet
Ev hapsinde kalanların en büyük sorunu ayak bileğine takılan kelepçe. Bu kelepçe tam bir ispiyoncu.
Hadi Gal beş yüz kırk abone olursam ham Galatasaray bugün Manchester City'yi yenecek.
Evden uzakta suyla başlar ve en yakın karakola sinyal gönderir. Yetkililer bu cihaz sayesinde tutuklunun konumunu ve nabzını çok rahat takip edebilir.
Benim kanalıma gir.
Bazı bileziklerin su geçirmez özelliği olmadığı için havuza ya da küvete düşerken alınması gerekir.
Hadi kanalıma abone olursanız Gal- Galatasaray bugün kazanacak.
Bulanlar da var. Ev hapsi
Gal- Galatasaray bugün kazanacak. Ka- kanalıma bakayım. Tamam, kanalıma bakalım. Ee, kanalıma bak. Ee, bakayım bir. İyiymiş kanalın. Yaparım seni dört yüz kırk ama a, uğraşamam. Yedek hesap yap yaparım. Aha. Bana da bak.
Şimdi sen bit kadar boyunla kendinden büyük bir kadına aşık oldun.
Tamam. Oha.
Benden ne istiyorsun?
Aha.
Abi sadece senin bedeninle yemeğe götüreceğim kızı. Ben küçüğüm diye kız bana bakmıyor.
Bakayım bir.
Oğlum bak benim bedenimle kadına kötü bir şey yaparsan benim başım olur ha.
Can you guess what I'm eating?
Tamam mı?
Oğlum benden daha fazla abonesi var adamın. Kaç yıldır var lan YouTube'da?
Aşkım mı? Sen Ercan'ın sevgilisi misin? Aşkım ne diyorsun sen? İyi misin?
Bakayım bir yıla. Oğlum yuh. Nasıl nasıl üç milyon görüntülenmeler.
Gayet güzel. Lan nasıl özledim bedenimi lan aa. Alo.
Ulan Allah'ın bücürü benim sevgilim miydi aşk oldun kız?
Bücür olduğumu kim söyledi? Ben Murat. Küçük kardeşimin bedenine girip
Abi hadi. Bana da bak please. Tamam. Çiğ köfte G G.
Abi hadi. Bana da bak please.
Ne? Sahur ta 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 sahur din. Se salam. Aa, Azeri gel lan. Baktım bunun kanalına da. Hadi abone olun. Hadi beş yüz kırk abone. beş yüz kırk. beş yüz kırk abone. Hadi beş yüz kırk abone hadi. beş yüz kırk abone yolu. Birebir selam yazmış. Hadi beş yüz kırk abone. Şaka mı lan bu? Yapmıyorum lan seni. Ben de üç abone verdim. Sonunda. Oo beş yüz otuz yedi mo. Şunu o beş yüz otuz yedi mo. Şunu bir şunu bir atayım. Şunu o beş yüz otuz yedi mo. Şunu yapıyorum dedim kanka. Oha, beş yüz kırk abone oldum. Artık beş yüz elli abone olursam da eyvallah. Hadi beş yüz kırk aboneyi görelim. beş yüz kırk abone. beş yüz kırk abone hadi. üç abone kaldı. üç aboneden sonra beş yüz kırk aboneyiz. Şaka mı lan bu? Şaka mı bu?
Bütün şekeri ağzına sokma.
Oha, beş yüz otuz sekiz abone. iki abone kaldı hadi. Hadi gücümüzü gösterelim. Hadi gaz veriyorum, gaz.
Suyla döksek çatlar mı acaba? Bir de başka bir alet. Bir deneyelim.
Hadi abone olun, kanalınıza bakarım.
Nereye gidiyoruz?
Ee, beş yüz kırk abone.
Galatasaray forma sponsoru beş yıllığına anlaştı.
Şaka mı lan bu?
İşte en iyi beş Galatasaray Puma konsept forma. beş numara aman aman Puma bu forma.
Selamun aleyküm. Selam kardeş. Oğlum hadi beş yüz kırk abone ya. beş yüz kırk abone. Hadi iki abone kaldı. Oo. Selam aleyküm.
İki abone kaldı.
Hadi kanallarınıza bakıyorum.
Oo.
Barolo mu bu? Barolo çıkacağına eminim. Bak. Barolo edit dört K. Boralo. Boralo. Boralo'nun ilk videosu. Abone olayım. Oğlum beş yüz elli abone oldum olacağım da. beş Aa, hala beş yüz kırk oldu. Abi kimsin sen? Ben Destansı Ömer'im. YouTube'daki e, diğer Minecraft kanallarına ulaşmak isteyen bir Minecraft kanalıyım. Nasıl tanıtım? Abone ol. Kanka oldum. Hadi beş yüz kırk bir. beş yüz. Hadi beş yüz kırk bir abone. beş yüz kırk bir yok, beş yüz kırk bir değil lan, beş yüz kırk dört. beş yüz kırk dört abone. Ben yaptım. Ben yaptım dört yüz kırk. Teşekkürler. Oldum ben. Oldum ben yokum.
Teşekkürler. Oldum ben.
Oo, iyi videolarım var senin. Six seven tın tın tın. Oo, beş yüz kırk dört oldum. Ben de şükür Minecraft. Abi. Abi yok ya, ben bu işi sağlamlaştırırım. beş yüz kırk. Hadi beş yüz elli. Bana abone ol, tamam. Hadi beş.
Sağlamlaştırırım. beş yüz kırk, beş yüz elli.
Hadi beş yüz elli. beş yüz elli olsun. beş yüz elli olsun. Acaba buralarda ulaşır mıyım? beş yüz kırk olsun. Hadi, ay yani beş yüz kırk diyorum. beş yüz elli. beş yüz elli olalım hadi. Hadi son beş abone hadi. Bunu da yaparsam artık. Yani ne diyeyim? Oğlum beş yüz elli beş yüz elli oluyorum. Yavaş yavaş sonunda. Oğlum altı yüz oldu olacağım. beş yüz kırk altı. Ben, ben abone oldum. Oldum kral. Oo. Hadi beş yüz elli abone. beş yüz elli elli abone. beş yüz elli abone hadi. Gücümüzü gösterelim. Hadi Destansı Ömer'in gücü.
İşte bu. Hadi destansı, hadi destansı Ömer kitlesi. Yani benim kitlem. Şükür Minecraft. Benim moderatör yap. Hayır. Oldum. Teşekkürler. Teşekkürler.
Ve ben de doğal olarak eve gittiğini gördü. Ben de bugün yerine yediremediğim
Er. Beni moderatör yap. Hayır. Ben yüz abone oldum. Oo, tebrikler. Sağ. Az. <laughs> Hadi beş yüz kırk, beş yüz elli abone. beş yüz elli abone. Abone oldum. Teşekkürler. Teşekkürler. Hadi beş yüz elli aboneyi çok yakınız. beş yüz kırk altı mı? Kim çıktı lan? Abone oldum. Teşekkürler. Teşekkürler. Hadi beş yüz kırk abone.
Seni gördüm, gel buraya, gel gel. Yeni geç kaldın. Ödevini yaptın mı? Sınavlarını okudun mu? Önce başka öğrenci.
Hadi baş. Hadi beş yüz. Yine abi tekrar geldim. Hoş geldin. Hı. Şaka pop. Kanka pop, P U B G var mı? P U B G yok benim telefonumda. Zaten kasıyordu.
Diğer insanların TikTok videolarıyla makara yapıyordu.
Hadi hadi beş yüz elli abone. beş yüz elli abone.
Çalışıyordu.
beş yüz elli abone hadi. Çok yaklaştık. Kaç aboneyim? Hadi iki abone kaldı. Hadi six seven hadi. six seven. Kan- kanka çekiliş yapıyor mu? Hayır. Beni motor, moderatör yapsana. Hayır. Yani kimseyi moderatör yapmam. Ben kendim idare ederim. Zaten belki bilmem yani kanal büyürse bin abone olduğumda ha, çekiliş yapacağım moderatör.
Hadi ödesene, çağırırım güvenliği.
Brawl Stars hesabını göster. Ee, Brawl Stars hesabımı göstereyim. Ama hayır, beş yüz elli abone olursam Brawl Stars hesabımı göstereceğim. beş yüz elli abone olursam Brawl Stars hesabımı göreceksiniz. Ondan çıkarım abonelikten. Tamam çık. Abi abone oldum. Teşekkürler. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hayır hadi Brawl Stars hesabımı gösteriyorum. Takipçilerime değer veren bir YouTuber'ıyım ben. Diğer, diğerleri, diğer velet kanalları gibi takipçilerime para görmüyorum ben. Ben YouTube'a adam akıllı geldim oğlum. Alın hesabım bu. Yani ekleme, eklemek isterseniz burada.
Onun giydiği kıyafete bakın, benim giydiğim kıyafete bakın. Ya bu nasıl kıyafet oğlum? Recep İvedik'in giydiği kırmızı ceket gibi ya. Arkama baksana. Şeker abi ne bak. Speed'in giydiği gibi değil yani. Willy, Willy.
Kanka benim hesapta ha, çıkar. Kanka Steal a Brainrot oynuyor musun? Hayır. Zaten bir de oyunun çok toksik bir bir kitle var. Yani sürekli kapında dayanıyorlar. En değerli Brainrot'unu çalıyorlar. Hadi bir abone kanka. Hadi bir abone. Bir abone. Son bir abone. Hadi. Hadi son bir abone. Son bir abone. Bu arada şu topluluk kısmında kullanırsanız sevineceğim. Yani şu topluluk ziyaret et kısmına. Oğlum kardeş. Abi video video aç abone olacağım. Video yok bende. O zaman kanka maalesef çıkıyorum abonelikten. Ha, abi neden yani Steal a Brainrot oynamıyorum? Çünkü tüm Brainrot'larımı çaldılar. Keşke tüm Brainrot'larım çalınmasaydı ya. Keşke e, en, en değerli Brainrot'u çalmayı. Ve beş yüz. Ya çıkıyorum senin haritana. Abi hayır ya, hayır. beş yüz beş yüz kırk dokuzdum yine. <gasps> Ne? beş yüz elli üç abone mi? beş yüz elli abone mi? Bari beş yüz elli beş abone olalım hadi. beş yüz <laughs> Tamam, beş yüz elli iki yeter bana. beş yüz elli iki yeter. Senin haritana ha çıkmadım. Oraya now. Hadi. Hadi. Son tamam, bir abone gelsin. İki abone. Hadi iki abone. Hadi iki abone hadi. İki abone gücümüzü gösterelim. Hadi destansı Ömer kitlesi. Abi vlog aç abone olacağım. Vlog açamam yani. O kadar da daha şanslı bir hesabım yok benim. Keşke şanslı hesap olsaydım ya kanalım. Ne diyor oğlum? Hadi artık. beş yüz elli bir abone.
Çark durduğunda hangi futbolcunun ismi gelirse
Hadi. Oo, beş yüz elli üç abone. Hadi beş yüz elli dört abone. Hadi beş yüz elli dört abone. Hadi. He, hadi. Bu ne?
Onun formasından hediye ediyorum. İnşallah bu seninkine Hadi düzgün mü dur düzgün. Lan salak da durdu. Salak salak.
Hadi son. Oğlum beş yüz elli dört abone oldum.
Tamam lan silmeye başlıyorum.
Yayını kapatsam mı lan artık?
Geleceğin yere. Sona kadar isimleri gösteriyorum dostlar.
Abi sağ.
Okumadım bilmiyorum ama kimin son
Hadi beş yüz, beş yüz elli beş abone olalım. Bak son beş yüz elli beş hadi. Hadi son. Oğlum tamam yayını kapat. Böyle bin aboneye geleceğim.
yaparsın sıradan.
Kapat mı?
Bu elimdeki
Minecraft filmi yapmayı düşünüyor musun? Fikir var mı? Hayır. Uygulamalara bak. Kanka sana sercet vereyim mi? Olma.
Ben iki saattir ne video çekiyormuş?
Oğlum beş yüz abone oldum.
üç, iki, bir.
Su su su.
Vallahi gazı kökledim gidiyorum.
Bunlar ne?
Drone nerede göremiyorum. Geçtim ya. Sanırım ben kazandım lan.
Abi beş yüz elli beş abone oldum artık yeter.
Ben mi kazandım? Vallahi.
Bence yeter, böyle bin aboneye geleceğim.
Sandığıma böyle koyarlar. Başka neyle neyi yarıştırmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz. Gaza nasıl basılıyordu? <laughs> Bir çok durduran hangi futbolcunun ismi gelirse o kişi eğleniyor.
Dilimuri banla, banladım zaten.
Hemen döndürüyoruz. Oğlum ne olur düzgün birini ver ya.
Abi hadi.
Kim çıktı?
Hadi.
Oo, boş verdi.
Hadi.
Ben bu topçularla
beş yüz beş yüz altmış mı olsam?
şu herkesin denediği Japon pastasını ben de yapmaya çalışacağım.
Oy. Oğlum yapsam mı lan onu?
Arkadaşıma zorlayıcı parkurlarda yarıştırdığım bir video yaptım ve sonuna bin liralık gizli bir kod ekledim.
Yok altı yüz mü olsam acaba?
Videonun sonlarını çok dikkatli izlediğinizde bin liralık özel bir kod
Arkada Berk'in sesi var. Emir ya sen Eron'un sesini niye fullüyorsun?
bulacaksınız.
Eroni Eroni konuşuyor arkada.
İlk önce kim
iki bin yirmi beş özet mi?
okursa o kazanıyor.
Arkadaşlar iki bin yirmi beş konularını özetleyip getirmenizi istemiştim.
Yani tek kişi kazanacak. App Store'da ve Google Play'de geçerli.
Yaptınız mı?
Merak etmeyin.
Hocam yaptım. Ne yapıyorsun lan sen eşek?
Şansınızı denemek istiyorsanız çabuk aşağıya tıklayın ve videoyu izleyin. Arkadaki abonelerimin bana yaptığı mistik fotoğraflara bakıyoruz.
Bana bakın lan, siz bir şey mi içtiniz oğlum? Doğru söyleyin bana.
Bu ne ya? <laughs> Ben niye arkadan yemiş gibi duruyorum? Kızı nasıl şoklamışlar? Ece açılın lan kızı. Bu fotoğraflar Aylin'inmiş. Aylin'in. Bu ne ya?
Hocam ben çok acıktım ya.
Bu ne ya?
Dışarıda da kuş var.
Arabistan ifşa fotoğrafı gibi.
Bana ne lan acıktıysan kuş mu yiyesin ya?
<laughs> Sol yukarıda ne yazıyor lan? Kara bir lan herhalde. Üç tane isim çıkarmış burada. Sesli okumayacağım. Büyü müyü geçirmiş. Tövbe tövbe. Oğlum şuna bakın.
Yuh, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ne oluyor oğlum size, kendinize gelin lan.
Aileme kazanıyorum lan acaba?
Hocam burada ne yazıyor okuyamadım da.
Kitap okumaz. Oğlum çok güzel yapmış lan. Bu akıllı lan beyler.
Hadi beş yüz elli altı aboneye.
Gerizekalı mıyız? Anlayanlar koymuş.
beş yüz elli altı aboneye.
Herkes anladı bu şakayı.
Abi ben taktik bulmuş.
<laughs> Bak Yaren'in yaptığı fotoğrafları görüyorsunuz.
Taktik maktik yok, hadi bam bam Şakir'le başa çıkamazlar sanma.
Ne kadar masum, ne kadar akıllı.
Ne olursa olsun kötülere kanmaz. Yapamazsan deseler de yine aldırmaz. Necati abi portala girdiği bölümlere geçti. Güvendiğimin Remzi'ye çıktı mı dersi. Teşekkürler Mersi. Dandini Dindastan dandik. Onun adı Şakir. Oyunlara hakim. Ecinoğlu takip. Necati abi sakin, koca bir macera ne olacak sanki? Mekan anagarat yok. Nagarat.
İki gözü var mı? Vallahi aşağı bir yerlerde var.
Karakterini hiç aynı yatakta yattın mı?
Abi yok, yeter artık.
Yapıyoruz ya.
Hani beş yüz elli beş yüz altmış abone olursam artık yeter.
Bilemeyecek ha bu, bak ben sana
Yani beş yüz altmış abone yeter. Bu kadar yeter. Yayını <laughs> kapatıyorum yani. Yani oha diyeceğim artık yani.
Kolu var mı bu şeyin? <laughs> Oğlum böyle
Bu odaya
sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum.
derdine derman Spiderman, derdine derman Spiderman.
Bu ne bardağı?
Prim kasma. Prim kasma mı? Oğlum siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Bu kadar yeter. Valla bazıları yani <laughs> siz de canlı yayın açın kardeşim.
Ekmeği ve şimdi
Yani ben canlı yayın açıyorum. Benim kasma diyorsunuz. Ya gerçekten toksik veletlerden bu. Ya velet demiyorum tabii. Toksikseniz
yaktım ve kaçıyorum.
Selam. Brawl Stars oynuyor mu? Evet, Brawl Stars oynuyorum.
Oğlum bardak var ya her yere dağılmış.
Abi beş yüz altmış abone olalım hadi. beş yüz altmış abone. Bu kadar gelmişiz. Bari beş yüz altmış aboneyi de göreyim.
Kaç tane
Kapat şunu.
abonem benimle görüntülü arıyoruz.
Abi harbiden <laughs> artık git. beş yüz altmış aboneye gelirsem artık yeter diyeceğim.
İyi ben de.
Bu kadar kapatıyorum, yeter. beş yüz altmışı kapatamam. Kaldıramam.
He,
<laughs> Random atmayın lan yorumlara.
ya. <laughs> Oğlum tablet senden büyük lan. O nasıl oluyor? O kadar
Roblox oynuyor mu? Yani eskiden oynuyordum. Şimdi Roblox'ta chat sistemi kaldırılınca yani oynama düşünmüyorum artık. Yani chat sistemi neden kapatıldı ki? Hı. Roblox oynuyor mu? Evet. Yani ama chat sistemi kaldırıldığından dolayı oynamıyorum. Hadi. Bu kadar da eyvallah artık. Bismillah.